Ahmet Selim Kul bizi bekliyor. Saat 14'te eski Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım bir basın toplantısı düzenleyecek. Ahmet Selim, bakalım bu basın toplantısı öncesi bize neler aktaracak? Ahmet Selim.
Ceyda Dönmez teşekkürler. Beylerbeyi'ndeyiz. Fenerbahçe eski başkanı Aziz Yıldırım bugün kısa bir süre sonra burada arkamda bir basın toplantısı düzenleyecek. Mali Kongre öncesinde Sayın Aziz Yıldırım bir açıklama yayınlamıştı, bir basın açıklaması yayınlamıştı ve mevcut yönetimle ilgili birçok eleştiride bulunmuştu. Sert eleştirilerde bulunmuştu. Ardından Mali Kongre gerçekleşmişti. Tansiyonu yüksek bir Mali Kongreydi. Bunun yanı sıra Başkan Ali Koç da, Sayın Başkan Ali Koç da bu Mali Kongre'de Aziz Yıldırım'ın açıklamalarına geniş bir zaman ayırıp geniş bir cevap vermişti. Bazı iddialarda da bulunmuştu. İşte o roundun üçüncüsü bugün gerçekleşecek. Saat 14'te kısa bir süre sonra bu içinde bulunduğumuz salonda eski başkan Aziz Yıldırım bir basın toplantısı düzenleyecek ve bu basın toplantısında hem Sayın Ali Koç'un iddiaları ile ilgili hem tabii gündemde çok fazla merak edilen bir soru var. Başkanlığını açıklayacak mı, açıklamayacak mı diye. Tabii ki birazdan açıklamaları dinleyeceğiz ama bu yönde bir çıkış yapmasını beklemiyoruz Sayın Aziz Yıldırım'ın ama yine hem eleştirileri olacak hem bazı konulardaki fikirlerini yol göstereceği bazı noktaları paylaşacağını ifade edebiliriz. Basın toplantısına katılım oldukça yoğun. Biz de zaten A Spor ekranlarından bu basın toplantısını canlı olarak sizlerle paylaşacağımızı hatırlatalım. Tekrar edelim. Saat 14'te eski Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım burada basın toplantısını gerçekleştirecek. Şu anda zaten kendisi burada, birazdan da salona giriş yapacak. Biz de tüm detayları, arkasında yaşananları, perde arkasını paylaşmaya sürdüreceğimizi ifade edelim. Dediğimiz gibi Beylerbeyi'nde Aziz Yıldırım'ın basın toplantısı saat 14'te başlayacak. Biz de gelişmeler yaşandıkça size paylaşmaya devam edeceğimizi belirtelim ve sözü şimdilik tekrar stüdyoya bırakalım.
Evet, Ahmet Selim Kul'a teşekkür edelim. Kolay gelsin diyelim. Saat 14'te Aziz Yıldırım kameraların karşısına çıkacak, bir basın toplantısı düzenleyecek.
Heyecanlı mısın?
Ben uzun zamandır <laughs> Aziz Yıldırım'ın şöyle bir basın toplantısını...
Özledik ya. Yani ben özledim.
Sen heyecanlı mısın? Ben <laughs> boşluğu doldurulamadı.
Yani ben çok özledim başkanım. 2 yıl önceydi galiba son basın toplantısı. Yani hani biz Aziz Başkan'ı çok severiz.
Hala konuşuyoruz.
İşte diyor, Aziz Başkan'ın her sözü hep bir manşettir.
Tabii. Beklentiler hep büyük.
Yani spor medyası çok sever Aziz Başkan'ı bu anlamda.
Tabii tabii.
Yine büyük ihtimalle bize birden fazla manşet çıkaracaktır yani.
Yani birazdan işte ben bir yere intikal etmem gerekiyor hemen.
Beklentiler.
A Spor Radyo'da arabada dinleyeceğim yani. Hani heyecanla bekliyorum. Hatta belki sağa çekip falan dinleyeceğim yani.
Bakalım neler söyleyecek eski Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım. Biz de A Spor ekranında canlı olarak sizinle buluşacağız.
Dikkat ettiniz mi?
5 yıldız.
Arkadaki Fenerbahçe logosu 5 yıldızlıydı.
Evet.
Çünkü hani bir argümanlardan birisi, karşı argümanlarından birisi Fenerbahçe'nin işte zamanında Aziz Yıldırım'a sormuşlardı. Yok öyle bir şey falan demişti diyor. Hani ama basın toplantısında şimdi arkada 5 yıldızlı Fenerbahçe logosu kullanmış Aziz Yıldırım.
Evet, 5 yıldız vardı.
O bile bir şey anlatmaya başladı bak şimdi. Bunu bile konuşmaya başladık. Neden Beylerbeyi mesela? Ben onu düşündüm. <laughs> Hani Beylerbeyi ve Türk futbolu konusu hani hem orada federasyon tesislerinden hem de Beylerbeyi semtinin nevi şahsına münhasır özelliklerinden hani mesela Beylerbeyi'nde düzenlemesi. Bence Aziz Başkan'ı şu kadar tanıyorsam ki tanırım. Bu bir özel seçim. Arkadaki 5 yıldızlı logo kesin hani ince bir çalışmayla incelikli bir muhalefet veya yol gösterme diyelim. Bakalım tonunu da merak ediyorum. Nasıl bir tonda konuşacak? Bazen çok sert konuşur çünkü.
Dakikalar kaldı. Biz de heyecanla bekliyoruz. A Spor ekranından canlı olarak sizinle buluşturacağız.